Merhaba. Modeller, yaklaşımlar ve kuramlar ünitemize devam ediyoruz. Yapılandırmacılığı beş E'yi ve yedi E modellerini görmüştük. Bugün işbirlikli öğrenmeyi göreceğiz. Diğer adı kubaşık öğrenme. Öncüleri John Dewey ve Lev Vygotsky. John Dewey ismini özellikle hem bugüne kadarki derslerimizde zikrettik hem de bundan sonrakilerde çokça zikredeceğiz. Önemli bir uzman. Lev Vygotsky ismini de özellikle e, gelişim öğrenme derslerinde e, yoğun bir şekilde duyacaksınız. Nedir işbirlikli öğrenme? Öncelikle itiraz ettiği şey, karşı çıktığı şey okullarda öğrencilerin bireysel olarak rekabete girişmesi. Yani Ayşe'yi Fatma'yla, Ali'yi işte Ayşe'yle yarıştırırsak ikisi de gelişir, ikisinin de yararına olur düşüncesi. Fakat bu uzmanlar, özellikle Vygotsky ve Dewey, bu bireysel rekabetin öğrencilerin başarısına istenen katkıyı sağlamadığını, topluma ya da bireye zarar verdiğini düşünerek başka bir formül öneriyor. İşte bu formülün adıdır işbirlikli öğrenme. Öğrenciler küçük gruplarda çalışsınlar, ortak bir amaç doğrultusunda yardımlaşsınlar diyorlar. Fikir bence şahane. Tabii burada başarılı öğrencilerin başarısız öğrencilere yardım etmesi esas. Yani başarılıyı göz bebeği yapıp başarısız öğrenciyi ikinci plana atan geleneksel eğitim anlayışına burada bir itiraz var. Başarılı başarısıza yardım etmek zorunda. Yani toplumsal düşündüğümüz zaman hani zenginin fakiri, yoksulu kollaması, gözetmesi gibi bir fikir var burada. Grupların, öğrencilerin mutlaka gruplar, küçük gruplar halinde çalışması gerekiyor. Gruplarında kesinlikle arkadaşlar, tekrar vurgulayacağım bunu ama heterojen olması gerekiyor. Ee, öğrenme hızları, öğrenme biçimleri, bilgi düzeyleri e, birbirinden farklı öğrenciler. Yani başarılı ve başarısızların birlikte bulunduğu gruplar gibi aklımızda kalsın. Şimdi işbirlikli öğrenmenin istenen sonuçları verebilmesi şimdi sayacağımız koşullara bağlı. İşbirlikli öğrenme için gerekli koşulların birincisi olumlu bağımlılık. Olumlu bağımlılık bir bireyin başarısının da başarısızlığının da grubun başarısına etki etmesi demek. Ben şu örneği çok veririm derslerde. Bilmem yetiştiniz mi o yıllara? Red Kit. Ee, orada Daltonlar vardı. Biz Red Kit, He-Man falan izleyerek büyümüş bir nesiliz ama sizi tabii bilemiyorum. Çok da e, Heterojen bir grupsunuz siz de. Yaşlarınız birbirinizden oldukça farklıdır e, tüm öğretmenlerimin. Orada birbirlerine prangalarlardı bu e, Daltonları. E, ne yaparlarsa beraber yapmak zorundalar. İşte bu olumlu bağımlılık biraz buna benziyor. Yani birinin çok hızlı gitmesi, birinin çok yavaş olması e, gibi durumlar grubu etkiler. Dolayısıyla burada her öğrenci e, kendi başarısızlığının veya başarısızlığının grup arkadaşlarını etkileyeceğinin bilincinde olması gerekiyor. Buna biz olumlu bağımlılık diyeceğiz. İkincisi yüz yüze destekleyici etkileşim. Yüz yüze kısmı tabi adından da anlayacağınız üzere öğrencilerin birbirini görecek şekilde oturması. İşte bir sınıf yönetimi sorusu hangi oturma düzeni işbirlikte öğrenme için daha uygundur demiş ve küme oturma düzenini sormuştu. Yani mantığa da uygun zaten. Öğrencilerin böyle klasik sıra düzeninde birbirlerinin sırtını görerek yardımlaşması elbette daha zor küme düzenine göre. Destekleyici etkileşim kısmı öğrencilerin birbirlerine her halükarda, her şartta, her koşulda yardım etmeleri, kendilerini grubun bir parçası olarak görmeleri ve mutlaka e, başarısız olan, eksik kalan, yetersiz olan arkadaşlarını desteklemeleri anlamında. Üçüncüsü bireysel sorumluluk. Bireysel sorumluluk en basit tabiriyle her grup üyesi önce kendi üzerine düşeni yapsın demektir. Yani biz bir takımız diyelim ki ben de takımın kalecisiyim. Benim yapmam gereken ilk iş golü kurtarmak. Yani benim e, oyuna katılmak, gol atmaya çalışmak gibi görevlerim benim önce kendi görevimi yapmama bağlıdır. Makine düzgün çalışacaksa önce her grup üyesi kendi işini düzgün yapacak. Bunun adı bireysel sorumluluktur. Bir başka gereklilik bireysel değerlendirilebilirlik. Aslında bu ikisini bireysel değerlendirilebilirlik ve bireysel sorumluluk olarak alıyoruz. Bireysel değerlendirilebilirlik iki açıdan çok önemlidir arkadaşlar. Önce altın kuralı söyleyeyim. İşbirlikli öğrenmede çalışmalar her ne kadar grupça yapılsa da, yani öğrencilere bir şeyi öğrenme görevi verildiğinde onu beraber yapsalar da, öğrenirken birbirlerine yardım etseler de, sınavlar daima bireyseldir. Yani öğrenciyi ölçüp değerlendireceğimiz zaman onu yalnız alırız. Bunun avantajı ne? Öğrenci bir grubun içerisinde acaba işi savsaklayan tarafa mı düşüyor, sorumluluk sahibi mi? Bunu görürüz. İkincisi, öğrenci ilerliyor mu? Bunu da ölçmüş oluruz. Mesela bir grup ilerliyor, Bir grubun bütün üyelerin performansına topluca baktığımız zaman ilerliyor ama bireysel ölçme yapmazsak, Ayşe'nin puanı, Mehmet'in puanı gibi bakmazsak konuya, o zaman bireysel ilerlemeyi göremeyiz. O yüzden bireysel değerlendirme yapmak zorundayız. Öğrenci grubun içerisinde gruba ne kadar katkı sağlıyor ve ne kadar ilerliyor, bunları görebilmek için. Bunun adı da bireysel değerlendirilebilirlik. Sosyal beceriler bir başka gerekli koşul. Sosyal beceriler, öğrencilerin akademik olarak ilerlemesi bizim için tek başına yeterli değil demiştik. Hatırlarsanız önceki derslerimizde öğretim ilkelerinde bütünlük diye bir ilkemiz vardı. Hani akademik başarısının olması, çocuğun zeki olması, bilgili olması değil, aynı zamanda ahlaklı olması, dürüst olması da önemseniyordu. Sosyal beceriler de öğrencilerin güven, uzlaşma, iletişim, saygı, sevgi gibi sosyal becerileri kazanması anlamında. Grubun kendini değerlendirmesi hem grubun içerisindeki bir üyenin hem de grubun ne yapıyoruz, ne kadar yapıyoruz, amacımıza ne kadar yakınız değerlendirmesini kendisinin yapabilmesi anlamına geliyor. Eşit başarı fırsatı, başarılılar başarılılarla yarışmalı. Başarısızlar başarısızlarla yarışmalı demek. Mesela bizim on kişilik bir sınıfımız olsa beş başarılıyı bir tarafa, beş başarısızı bir tarafa alsak ve yarıştırsak haksızlık olur. Ama beş başarılıdan beş başarılıyı e, sınıfı ikiye böldüğümüzde veya e, duruma göre beşe böldüğümüzde gruplara eşit dağıttığımızda, aynı şekilde başarısızları da eşit dağıttığımızda bu grupların yapacağı, e, girişeceği rekabet eşit başarı fırsatı anlamına gelir. Yani biz öğrencileri heterojen gruplara ayırarak başarılı başarısız dengesini gözetmiş oluyoruz. Müsabaka yaparsak gruplar arasında bir gruptan bir başarılıyı seçersek diğer gruptan da başarılıyı seçiyoruz. Yani başarılıyla başarısızı e, dikkate alarak bu e, yarışmaları vesaire düzenliyoruz. Ortak ürün ya da grup ödülü. Öğrenciler bir grup amacı doğrultusunda bir ürün ürettiklerinde, yani hep birlikte ortaya bir ürün koyduklarında aldıkları e, ödül grubun ödülü olur. Yani aynı grubun içerisinde yer alan Ayşe başka bir ödül, Mehmet başka bir ödül almaz. Ayşe ödül aldı, Mehmet alamadı da olmaz. Grubu hep beraber, e, ödülü hep beraber grup ya kazanır ya da kaybeder.
İşbirlikli öğrenmeyi etkili kullanacağım diyorsak gözetmemiz gerekenler: grupların heterojen olması. Yani başarılı başarısız dağılımlarını heterojen yapmamız. Öğrencilerin özellikle grup içerisinde birbirleriyle bireysel rekabete girişmesini engellememiz gerekiyor. A grubu B grubu ile yarışabilir. A grubundan bir birey B grubundan bir bireyle grubu adına yarışabilir. Ama grup içinde bireyler yarışmazlar. Bireysel rekabet grup içerisinde yok ama gruplar arasında rekabet var. Olabilir daha doğrusu. Başarı ya da başarısızlık bireye değil gruba aittir. Başarı hepimizin, başarısızlık da hepimizin. O yüzden birbirimizi desteklemek, birbirimize yardımcı olmak zorundayız. Grubun üye sayısını çok yüksek tutmamak gerekiyor. Genelde akademik yayınlarda iki ile altı arasında diye geçer ama bir sınav sorusunda coğrafi bölgeleri dağıttı. Yani yedi olabildi. Çok takılmayalım ama küçük gruplar olarak aklımızda kalsın. Liderlik grup üyeleri arasında paylaşılmıştır. Grupların tek bir lideri olmaz. Grup üyeleri liderliği paylaşırlar. Akademik kazanımlar yanında sosyal becerilerin gelişmesine de önem vermek gerekir. Ve gruplar da bireyler de kendilerini değerlendirme fırsatı bulmalıdır. İşte bunlar bizim işbirlikli öğrenme yaklaşımımızın özünü oluşturuyor. Arkadaşlar sınav sorularını incelediğimizde büyük çoğunluğunun bu bugün bu derste işlediğimiz ana fikirden geldiğini görüyoruz. Bundan sonraki dersimizde işbirlikli öğrenmenin hangi tekniklerle uygulandığını göreceğiz. Buradan da sorular geliyor. Ama soruların daha fazlası bugüne kadar en azından olup biteni söylüyorum. İşbirlikli öğrenmenin ana fikirlerinden geliyor. Bugün işlediklerimizden geliyor. Ee, o yüzden buradaki temel fikri iyi oturtmamız gerekiyor ki teknikleri iyi anlamamızın zaten e, temelini de burası oluşturacak. Kanala abone olmayı ve beğeniyorsanız e, içerikleri beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bizim için hayır dua, kılanlara selam olsun.